Lavin Mutfak'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle limonlu cheesecake yapacağız. Daha önce denemeyenler ve ilk defa yapacak olanlar asla korkmasın. Tam tutan ve çok güzel bir tarif. İlk olarak çember kalıbımızın altına yağlı kağıdımızı serdik. İç kısımlarını da yağlayıp tekrardan yağlı kağıdımızı yapıştırdık. Bu da cheesecake'imizin beyaz kalmasını sağlıyor. Bisküvilerimizi blenderdan geçiriyoruz. Daha önce erittiğimiz tereyağı ile karıştırıyoruz. Hazırladığımız harcı çember kalıbımızın tabanına döküp kaşığımızla şekil veriyoruz. Daha sonra şekil verdiğimiz harcın daha sıkı olması için bir bardak yardımıyla üzerinden geçiyoruz. Harcımızı 20 dakika dolapta bekletiyoruz. Kreması için bir kaba labne peynirimizi ekleyip üzerine şekerimizi ekliyoruz ve güzelce çırpıyoruz. Üzerine kremamızı ekleyip çırpmaya devam ediyoruz. Üzerine nişastamızı ve vanilyamızı ekleyip homojen bir kıvam alması için güzelce karıştırıyoruz. Hazırladığımız kremanın üzerine tek tek yumurtalarımızı ekleyip karıştırıyoruz. Tek tek yumurtalarımızı eklememiz çok önemli. Lütfen buraya dikkat edelim. Kremamızı hazırladıktan sonra suyunu kullanacağımız limonları kremamızın üzerine rendeliyoruz. Çok güzel bir tat elde ediyoruz. Kremamızı artık dolaptaki hazırladığımız tabanın üzerine dökebiliriz. 175 derecede 35 dakika pişiriyoruz. Kremamızın ortası sallanıyor olmalı. Size cıvık gelebilir ama lütfen kaskatı olana kadar pişirmeyin. Fırınımızın en alt kısmına kremamız çatlamasın diye su dolu bir kap koyuyorum. Siz de koyabilirsiniz. Limonlu sosumuz için farklı bir kaba şekerimizi koyup üzerine limon suyumuzu ekliyoruz. Daha sonra üzerine suyumuzu ve nişastamızı ekleyip karıştırıyoruz. Sosumuza güzel renk vermesi için yarım çay kaşığı zerdeçalı üzerine ekleyip karıştırıyoruz ve pişiriyoruz. Ilıyan sosumuzu daha önce pişirdiğimiz kremamızın üzerine ekliyoruz ve bir gece buzdolabında bekletiyoruz. Herkese afiyet olsun.